Videonun bazı yerlerinde arkadaşlar nefes sesi gelmiş. Kusura bakmayın. İyi seyirler. Ay sikeyim memurları gel. Lan bas amına koyayım bas.
Sağ çek ve kontak kapat. Tekrar ediyorum. Aracı sağ çek ve kontak.
<laughs> Tam bir gün. Bas amına koyayım.
Los Santos Şerif Departmanı'nla konuşuyorum. Lütfen aracını sağa çek ve kontağını kapat. Son kez uyarıyorum seni. Lütfen aracını sağa çek ve kontağını kapat. Aracının kontağını kapat. Aracının kontağını kapat.
Lan bas amına koyayım bas.
Araçtan iniş sağlayın. Beyefendi, araçtan iniş sağlayın. Los Santos Şerif Departmanı'na konuşuyor. Lütfen aracın kontağını kapat ve sağa çek.
Lan kaç amına koyayım kaç. Ah mala bak. Bas bas.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şeker.
Bir sıkıntım var ahbap.
Tamam, ver, ver paramı. O FBI geldi. FBI misin?
Evet.
İnanmıyorum. Kimlik göster.
125K.
Tamam ya, sahte bu.
Tabaka.
Muhammed benim zaten salak.
Kaç kaç kaç.
Yaparım da daha 61 oldu.
O beni aradı.
Ne büklüm büklüm boynunda.
Pislenci yürü git lan.
Oha ne diyor?
Ne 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 ne?
FBI zenciye ne diyor?
Ne dedin sen, ne dedin? Alırım senin aklını ha. Öyle zenci menci şapalı abi kodum mu sana? Hiç zenci dalgası almadın evde ağzına. Lavuğa bak ya. Tipini şeklini.
<laughs>
Oğlum bana bak. Tüm zencileri toplarım seni burada bir hadım ederiz. Tamam mı?
Reis kaç oldu sende?
Zenci.
Oğlum zencine ırkçılık yapmayın lan. WhatsApp bro. Çekil önümden vallahi şapalığa koyacağım bak ha.
Şarap alan var mı ya? Şarap alan var mı?
Reis gelsene mi?
Oğlum ayar olsan ne olacak ya? Ne olacak ayar olsan?
Kaç tane var?
Bakayım.
Burada yapma kanka.
106 tane var.
Oğlum bak vallahi vuracağım kafana sallamayı.
Dur bakayım. Tamam.
Şarap alan kim var ya?
Ötesi.
Benim babanı. Dayı senin ismin ne?
Emir.
Hmm, sen gringo değilsin. Ben de seni gringo zannettim lan, çok benziyorsun.
Değil.
Bak ya videoya çıkıyor. Çekmesene kardeşim videoya. Rahatsız oluyorum. Seni şikayet edeceğim. Bekle sen. Sen buradan çıkmayacağım oğlum, bekle sen.
Bilmiyorum ki vallahi akşam 7-8 herhalde.
Sen bak buradan çık.
Selamünaleyküm beyler, kolay gelsin. Sınırsız şaraplarınız alınır. Şarap satmak isteyen var mı?
Ben satayım. Ben satayım.
Gel gel. Satanlar yukarıya gelebilir beyler.
Bak sen burada bekle. Ben bu şarapları satayım. Seni var ya kafanı kopartacağım.
Bak sana kanki. Gel burada alayım.
Bak el kol yapma, öldüreceğim şimdi seni ya.
Kaç tane vardı?
106.
Sana zahmet atma.
Öldüreceğim ya.
Heh.
Bekle lan sen. Bekle sen burada. Bak ben sana ne yapayım şimdi.
Ama telefonu yok sanki.
Onda vardı.
Açarsan kapalı olabilir. Ben numaramı da yollayayım sana, olunca arayabilirsin yine her zaman. Çok sağ ol, kolay gelsin.
Ya şunu var ya öldüreceğim şimdi ya.
Beyler sınırsız şaraplarınız alınır. Sen de kalkıp millete öyle şey yapma. Irkçılık yapma. Tamam dostum.
Irkçılık yapıyor bir saat.
Yok Babam Donald Trump.
Bana da yapsana ya. Şş, bana da yapsana aynı muhabbeti. Bakayım ne yapıyorum sana.
Kankam buraya yeri değil ya.
Farkındayım da. Zaten yapsa kaçıracağım. Başka yere kaçıracağım. Burada yapmam. Sınırsız şaraplarınız alınır. Şarap satmak isteyen beyler.
Ne oldu lan, korktun mu?
Bir tık sanki.
Altına sıçıyor.
Şaraplarınız alınır. Senin isim neydi bu arada?
Süleyman Soylu.
Ha tamam. Sen kıyafeti değişmişsin o yüzden.
Aynen. Louis Vuitton'du ya. Öyle çok kötü duruyordu öyle.
Sen söylemiştin başındaki yüzünden.
Aynen.
Dostum ne yapıyorsun sen? Öyle yayın falan mı açıyorsun? Kapat o telefonu.
Ya daha bir videoya çıkıyor 2 lira ya.
Çekme videoyu, kapat.
Abi Allah için.
Sınırsız şaraplarınız alınır.
Allah için 2 dakika sopa mopa bir şey var mı ya?
Ya sopa değil, bana yapamıyor işte. Yapsa sıkacağım, yapamıyor.
Bana versene, ben götüreceğim onu.
Yok öyle bir şey yapamaz.
Bir fidandan kaç yaprak çıkıyor?
Ege, sen bana şarap satacağım diyordun.
He. 500 tanesi kendim yap. 200 tanesi sana satacağım ya.
Hiç sıkıntı yok. Ne masumca he tamam. Geliyor, ne oldu?
Oğlum sen yukarı çıkacaksın çıkacaksın, ben beklesin. Sana çok güzel bir bak bak yine açtı bak.
Efendim, efendim
Ben gidiyorum.
Ya kardeşim şu şeyi kapat artık.
var. Yani çok az kaldı. Üç kere daha yaparsam bitecek.
Amına koyayım gel.
Terbiyesiz adam ya. Yayın açıyor ya.
Dayı getir getir.
Araba yok mu araba?
Bekle var bende. Dur nerede arabam lan?
Amına koyayım. Niye ırkçılık yapıyorsun ki kardeş?
Açılmıyor mu?
Yok.
Bir daha yap.
Bindim.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum Telefonlara hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahve dostlara, selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar, herkese bu yakada poz ver. Her gün has odana poster, sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar, herkese fiyakalı poster. Her gece bu yakada.
Lan bana bulaşmayacaktınız. Bana bulaşmayacaktınız lan.
Bella, bella, valla bella, bella, be, be, be.
Derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Lan gel buraya gel, öldüreceğim lan seni. Geber lan. Geber. Lan geber lan. Lan geberin lan. Siz kimsiniz beni öldürmeye çalışıyorsunuz lan?